Selamlar, 4 Köşe Kritiğe hoş geldin. Eğer beni desteklemek istiyorsan kanala abone olmayı unutma. IYO Sky en iyisiyle karşılaşmak istediğini söylüyor. Yani bu da Rhea Ripley diyerek Rhea Ripley'e parmak uzattı. Çok belliydi Rhea'nın IYO Sky ile karşılaşacağı. Çünkü başka adam akıllı bir rakip yok şu anda. Ben de elimden gelen her şeyi yapacağım diyor olmak için. Eğer sen bunu istiyorsan diyor. Bilmeni istiyorum ki Evolution'da karşı karşıya gelecek. Women's Heavyweight şampiyonu kemerinde. Bu ikinin karşı karşıya gelmesi beni gerçekten mutlu ediyor. Yani maçları tatmin edecektir ama adam akıllı bir heel karakter yok şu an Raw'da. Başka pazarlayabilecekleri bir maç yoktu. Ve şimdi takımların maçına geliyoruz. New Day kemerlerini Judgment Day'e karşı koruyor. Finn Balor dışarıda. Kofi Kingston yakalayamadı Finn'i. Kofi Kingston yakalayamadı Finn'i. Sling Blade geldi. Xavier Woods McDonagh yakalıyor. Bir tag geldi. İlk bir moonsault geliyor. Finn Balor'da Coup de Grace geldi. 1, 2, 3. Yeni takım şampiyonlarımız oluyor. Raw'da gerçekten de hiç beklemiyordum. Yani New Day çok fazla momentumunu kaybetti bu takım kemerleri boyunca. Tabii ki de çok da fazla ön planda göremedik ama beklemediğim bir kemer kaybedişi oldu New Day'den. Takımlar birleşti. Liv'i böyle senaryodan mı alacağız diyor. Eninde sonunda geri dönecek diyor Raquel.
Anyone, we're not replacing anyone.
Emin ol, emin ol.
Speaking from experience, I've had a shoulder injury before.
Omzundan daha önceden de ameliyat oldum ve bunun rehabilitasyonu çok uzun sürüyor dedi.
I know how long it takes to rehab that. It's going to be a really long road for Liv, okay? And I just want you to stay champion.
Ve sen de bu şekilde şampiyon kalabilirsin dedi Finn Balor.
Fine, I guess, whatever.
Bu da benim düşündüğüm şey mi dedi Roxanne.
Well, I think so, but maybe we should have a vote.
Bir oylama gerçekleşecek. Roxanne yeni üyesi mi Judgment Day'in, buna dair bir oylama gerçekleşecek.
Everyone knows my answer.
Spoiler vereyim, Roxanne yeni üyesi oluyor Judgment Day'in.
Good man.
Dominic tabii ki de Liv'le konuşmak istiyor.
Raquel, it's down to you.
Raquel'den öyle bir oy beklemiyordum.
I guess it's official. Roxanne, let's cheers our titles.
Biri hayır dese Allah aşkına olmayacak mıydı yani?
Welcome.
Judgment Day'de herkes şampiyon oldu bir anda. Herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa ben yaparım dedi Perez. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutma. Gunther'la Seth Rollins karşı karşıya şu anda ve cm Punk geliyor. Seth Rollins gerçekten de sinir oluyor Punk'a. Koşarak geliyor.
Mr. Money in the Bank'e saldırıyor CM Punk. Gunther rahat. Köşesinde bekliyor. Olanları izliyor. Stomp hazırlamıştı. Ancak Punk engelledi. Seth Rollins kaçıyor. Sen bir korkaksın diyor. Seth Rollins üstten Punk'a bakacak. Kaçabildi Punk'tan.
Ever stirred up Punk like this?
Bu senaryo daha ne kadar devam edecek bilmiyorum. Taraftardan tabii ki de CM Punk chant'i geliyor. Gunther Punk'ı engelliyor ve yerde kalıyor. Ayağa da takılmasının da büyük bir etkisi var tabii ama Gunther'ı bu şekilde yerde görmek WWE'yi biraz kızdırdı. Gunther'ı da tabii ki de kızdırdı.
Gunther the champ.
Güle güle diyor. Ve arkadan biri geliyor. LA Knight o da. Megastar'dan bir başkası değil. Bu sefer sıra LA Knight'a geliyor. İkisi de Seth Rollins'a dayanamıyor şu anda. Yavaştan SmackDown'dan Raw'a geçişini görüyoruz LA Knight'ın da. CM Punk'tan kaçarken, yani yağmurdan kaçarken doluya tutulmak gibi bir durum diyebiliriz. Punk LA'den de kaçıyor ve gelelim Lyra Valkyria Bayley maçına.
Nightwing now on
Bu maçı kazanan Becky ile karşılaşacak. Intercontinental Şampiyonluk kemeri için.
almost had her.
Lyra güzelden bir turn geldi. Tekrardan yapıştırıyor Bayley ve ikisi tuş oldu.
I mean, Lyra down.
Her ikisinin de omzu yerdeydi. İki yıldızında. Jessica Carr beraberlik dedi. Yani kazanan yok. Bayley bu maçı kazanmak istiyordu.
With it, Lyra as well.
Lyra da karşılık veriyor. <laughs> İlk Bayley bir yakalayamadı. Lyra Bayley'i dışarı atmaya çalışıyor. İşleri bitmemiş gibi duruyor. Ringin dışına taşıdı Bayley olayı. Ekipmanların olduğu yere geldik.
Intercontinental title opportunity.
Hakemler durdurmaya çalışıyor şu an Bayley'i. Sen bittin diyor Lyra. Sami'nin tag alması lazım Penta'dan. Evet, gün içerisinde Karrion Kross Sami'ye saldırmıştı. Sami Zayn pes etmek istemediğinden dolayı main event'e katılmak istedi bu haliyle de. Bron Breakker karşılık verdi. Bron Breakker. Güzel bir spear gelecek mi? Hayır.
For the spear.
Sami engelledi. 2 Bronson Reed
Bulldozing through Sami to save the match.
bitirmiyor maçı. Penta devam ediyor. Sami Zayn Bronson'ı engellemek istiyor bu sefer. Twist of Fate pozisyonu gibi oldu bir anda.
With this 330 pounder.
Suplex mi gelecek? Sami neredeyse Bronson'ı kaldırıyordu. Sami kaçabildi demin.
Hanging Reed up.
Sami Zayn ve işte suplex geldi Sami Zayn'den. Güzel bir spear izledik. Breakker'dan 1, 2, 3. Bronson'la Bron Breakker tabii ki de bu maçı kazanıyor. Fırsat bildi bu ikili. Tekrardan bir spear daha geldi. Sami Zayn dışında bir başkasının aslında bu maça dahil olacağını beklemiştim ama olmadı. Tsunami'yi haykırdı Bronson Reed ve Jey Uso geliyor. Day one is just me Uso. Bronson beklemek istemedi. Steel Chair var elinde Jey Uso'nun. Tek bir taneyle de yetinmedi main event Jey Uso. Şimdi Bronson'a bakıyor. Jey Uso elinden geleni yapmaya çalışıyor şu anda. Bronson Reed de dışarıda. Sami Zayn ringe girmeye çalışıyor şu anda. Bu Raw Show'unu da tamamlamış olduk. Peki senin düşüncelerin neler? Aşağıda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güreşle kalın.